Selamun aleyküm. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de çok iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Bugün de yemeğimi birlikte hazırlayalım istedim. Bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Hadi bakalım. Size sürprizim var. <laughs> Hadi hadi gelin. Evet, buzlukta böyle kemikli etim vardı. Kurbandan kalma. Bunları yıkayacağım hemen. Birazcık haşlansın. Ondan sonra fasulyelerimi ekleyeceğim. Evet Mehmet Usta.
Buyurun.
Beklenen an geldi.
Ne geldi?
Mehmet Şef mutfakta. Maşallah maşallah. Bak Yavuz Baba'ya. Bugün yemekler babişten. Seval Hanım'ın dişleri kaşınıyor. Çağır abiye çağır. Onlarla ne yapacaksınız Mehmet, Mehmet Şef?
Bunlar kuru fasulye için hazırlanıyor. Kuru fasulye yapacağım bugün size. Yanında da pirinç pilav.
Oh mis gibi.
Ya bir de yanında turşu.
Evet, turşularım da gerçekten güzel olmuş.
Bir de
Çıtır çıtır.
işte
Bir de
bir de yanında ayran.
daha ne olsun.
Daha kuru fasulyenin yanında kuru soğan olmadığı sürece olmaz. Yanında da bir soğan.
Evet. İnce kıyılmış mı yoksa kafasına vurulmuş soğan mı? <laughs>
Dörde böleceğim. Soğanı ya da yumruğu koyacaksın, ortada böleceksin.
Heh.
En güzelse o.
Kurunun yanında öyle oluyor genelde. Yumruğu vuracaksınız.
Evet.
Mehmet Şef eti kontrol etti. Pişmiş mi? Daha var. Geleyim mi? Tamam, geliyorum geliyorum. Tuzunu atacağım en son hayatım.
Şuraya gösterir misin?
Hemen. Harika, bir sürü et var. Bu kurbanlık eti değil mi hayatım?
Evet.
Mis gibi olacak inşallah. Soğanlarım kavrulsun. Yağını ekleyeceğim şimdi. Salçasını da ekleyeceğim. Evet, diğer turşumun açılışını yapıyoruz. İnşallah olmuştur. Nasıl olacak? Olmuş mu? <laughs> Daha bakmadan. Hadi bakalım. Bu acı biberlerden daha bulamadım. Pazarı dört köşe döndüm döndüm. Nasıl, erimiş mi sert mi?
Sal, e, salçamızı da ekledim. üç dakika kavrulsunlar. Birazcık un da ilave ettim. Oy. Fasulyelerimi de böyle pışpışlıyorum. Soğanla salçayla. Evet, fokur fokur kaynıyor etimiz. Hemen bunlara karıştırayım. Şehriyelerimi kavurdum. Pilavımı ekleyeceğim şimdi. Pilavım da olsun. Evet, pilavımın şimdi suyunu ekleyeceğim. E, makineyi de boşalttım. Üstünü boşalttım. Şimdi altta sıra hemen. Hadi ver bana bakayım. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi acele et. Allah'ım, tombik elleriyle bana kaşık veriyor. Ver. Ver yahu, ver. Onu da ver. Ver bana süt kenesi yahu. Ver. Ver. Al ya. Ver. Ver hadi ver. Heh. Hep yardım ediyor, yemin ederim bana böyle. Ver. <laughs> Hadi ver. Ver. <laughs> Kız versene. Ver. Oh, yerim ellerini. Ver. Ver ver. Oh. Pilavım da oldu. Altını kapattım. Turşumu yiyorlar.
Evet.
Niye yiyorsun benim turşumu?
Ay acı.
<laughs>
Bilerek yediriyorsun değil mi bana?
<laughs>
He. Yakalım dedik. <laughs> Uy, aa, yerim ben seni.
Ama güzel ha.
Kim gelmiş kızım?
Özlem eline sağlık. Çok güzel olmuş yemeği.
Afiyet olsun ablam. Afiyetler olsun. Yakından da görün go. Ha, pilavım da orada.
En güzeli şu. Dolma biber turşusu.
Evet.
Evet. O güzel ama ondan daha bulamadık.
Bu da karnabahar turşusu.
Onu da komşum yapmış.
Bu da kuru soğan.
Bu da kuru soğan. Sen makinesiyle mi kuruttun?
En ende demeyeceksin.
Hı hı.
<laughs> Dedim onu.
Hmm.
Bebeğim.
Süt kenesi ne yaptın ettin çıktın oraya. Hemen ayranlarınızı getiriyorum.
Mehmet, yemin ederim bunu bilerek yaptın değil mi bu acıyı?
Ben yaptım ben.
Güzel olmuş, güzel olmuş değil mi? Yiyecek misin?
Ancak bunu yerim vallahi.
Öteki de çok acı olmuş, o da çok acı olmuş.
Bu.
Üf görüyor musun?
Üf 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 üf.
Hadi kız kaşık ver bana.
Geliyorum geliyorum ana.
Yok babacığım.
Bu kuzu eti mi?
Hı.
Elizle yiyin. Ne kaşığı?
Tamam.
Eskiden kaşık mı varmış?
Tamam.
Elizle yiyin.
Yes.
Tamam mı?
Çekiyor.
Hı hı. Anneannem anneannem bak ben bilerek fazla kaşık getirdim. Yavuz'um uyudu yemek saati ya.
Elam yesin.
Yavuz'um da uyanınca yer babası.
Hmm. Uyandığı zaman yer.
İş takım yok, iş takım yok der uyansın da.
Özlem eline sağlık.
Afiyet olsun abla. Hadi bakalım. Ayranınızı da alın. Ee,
Sen böyle işe gitmedin mi?
uy.
Bugün geç gidiyor.
Yoruldum ha.
Sabah. Sabah geç geleceğim bu sefer.
Hadi bakalım al.
Ekmek alabilir misin?
Oy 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 tabi alabilirsiniz.
Ben her gün sen geldiğini hissediyorum. Kapı tıkır tıkır saatinde.
Oh ayran içiyor süt genesi. Aman aman. Ne oldu, çok mu susadım? Ekmek de vereyim. Baba ekmek istedi. Ben şu sandım.
Ben yemem.
Ekmek ister hmm.
Acıkmış benim kızım.
Hmm. Oy ay. Beni yeme kız. Beni yeme kız. Oh. Ne oldu anneciğim? Oy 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 oy. Bugün mızmızız.
Dişleri çıkıyor.
Üş, anneciğim. Etler yumuşamış mı?
Hmm.
İyi, ben daha tadına bakmadım. Eşim geldi gitti götürdü etleri.
Güzel pişmiş.
Afiyet olsun. Bugün mutfağa ikimiz girdik.
Ayşe abla biber yesene.
Hmm.
<laughs>
Ne ye?
Yedim ben takını, içime ateş sardı.
Acı bayağı acı.
Kendin Urfalı olunca beni karıştırma.
Ben Urfalı değilim.
Tabii sen de onun yanına yata yata huyundan tüyünden
<laughs>
öğrendin, bulaştı.
Ondan önce de yiyordum.
Fasulyeler de güzel yumuşamış. Hmm, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Seval Hanım götürüyor. Hmm. Senin bana biraz önceki verdiğin etle bu etin arasında şu dağlar kadar fark var. Asla bu kadar yumuşak olacağını tahmin etmezdim. Çünkü bayağı sertti. Bu kadar kısa zamanda.
Çünkü benim elim değdiği için.
Eline sağlık.
Adam diyor ki aşağıdaki adam diyor size ne kadar değer veriyor, seviyor diyor.
Kim?
Bu koltuğu şeyi getiren.
Masayı. Bugün çok yorulduk ama.
Şeyi geri göndereyim iki tanesini dedim. Adam dedi ki abla zarar edersin bence gönderme dedi. İkisini oturma odasına koydum. Birini
Sandalye mi?
Hı hı.
yatak odasına koydum. Altı tane Mehmet.
Altı tane sandalye.
Dört tane alırsak bin, iki bin, üç bin, yok.
Güzel.
iki bin yedi yüzüdü. Altı tane alırsak üç bin liraydı. İkisini geri vereyim dedim. Zarar edersin dedi.
Sen yemek masan yok muydu?
O çok büyüktü, onu gönderdi.
Onu memlekete gönderdim. Daha doğrusu götürdüm. Şimdi buradan da bir sürü eşyaları götüreceğim.
Ne?
Oturma takımını da götüreceğim. Oraya yeni içki şeker de alacağım.
Kahvelerimiz hazır. Komşumla içeceğiz inşallah. Hala abone değilsen abone olur musun? İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbime emanet olun.